Özel röportajımızda Sayın Cuneyd Zapsu'yu ağırlıyoruz. Sayın Zapsu'nun çok sayıda ünvanı var. Kısaca e, Cuneyd Zapsu Danışmanlık Yönetim Kurulu Başkanı, Texas Pacific Group Capital Türkiye Baş Danışmanı. Bunlar kendisinin sadece birkaç ünvanı ama kendisini yıllardan beri takip eden bir akademisyen olarak aynı zamanda adeta Türkiye'nin e, yatırım ve tanıtım ajansı gibi bir görevi gerçekten tamamıyla gönülle e, gerçekleştiren önemli bir isim olduğunu da belirtmem gerekiyor. Efendim, doğrudan yabancı sermaye yatırımlarını e, Türkiye'ye kazandırmak adına çok uzun zamandan beri çok ciddi emek sarf eden bir insansınız. E, e, ve tabii e, Türkiye'ye baktığımız zaman Türkiye, Cumhuriyet tarihi boyunca yaşadığı bütün ekonomik sıkıntılara rağmen asla hiçbir zaman e, borcunu ödememezlik etmemiş bir ekonomi. Belki yabancılar da bunun farkında. E, buna rağmen uluslararası derecelendirme notumuz hiç bunu hak etmiyor. Siz bunca yıllık tecrübenizle bu süreci nasıl okuyorsunuz?
Şimdi teşekkür ederim e, sözleriniz için. E, hakikaten de çok çok uzun zamandır, e, demin yatırım ajansı dediniz, böyle bir e, ajanslık tek başıma yapmaya çalıştım ama birçok arkadaşlarım da bunu, Türkiye'deki iş e, çevresinin birçok insanları senelerdir, on sene, yirmi senedir yapıyor ama son on sene biraz daha rahat yapmaya başladık. E, biraz daha neticeleri almaya başladık. E, sorunuza gelince burada niye bizi halen e, yeterli notu vermediler? Bu tamamen geçen gün de anlatmaya çalıştım başka arkadaşlara, tam bir psikolojik bir olaydır. Biliyor musunuz ki biz e, bundan on beş yirmi sene evveline kadar muhabirler yoktu İstanbul'da. Yani İstanbul'da yabancı ülkelerin muhabirleri sayısı altı yediyi geçmezdi. Atina'dan haber yaparlardı. Türkiye hakkında bilgilenme böyleydi. Bütün, bütün kuruluşların hala hazırda çoğu halen Londra'da ama sadece Londra'dan ara sıra Türkiye'deki arkadaşlarını bildiklerinden aldığı haberleri verirlerdi. O yüzden de bayağı bir zaman e, fazı değişiyor. Yani Türkiye'de bir olay oluyor, onun yurt dışında sermaye çevrelerinde algılanması ve algılandıktan sonra e, içtenlenmesi bayağı bir zaman alıyor. Bu bazen bir sene, bazen iki sene, bazen üç sene. Şu anda e, Türkiye'deki bilhassa son on sene, iki bin bir krizinden sonra Türkiye'nin bu krizle başa çıkması, Kemal Derviş Bey, arkasından Ali Babacan'ın çabaları, e, Meyve vermeye başladı. iki bin üç iki bin dörtte görmeye başladık. iki bin beşte iyice hissetmeye başladık. Bunu daha yeni yeni algıladılar. Yurt dışındakiler, sermaye çevreleri, ya Türkiye bazen oluyor böyle, sonra tekrar düşer. Rahmetli Özal döneminde olduğu gibi, seksenlerde olduğu gibi tekrar düşer. Bir şey olur, bir kriz olur, bir siyasi problem olur, tekrar sıkıntıya girer. Nitekim bunlar olmak üzereydi de hakikaten, hatırlarsınız siyaseten iki bin yedi Nisan'ını düşünün. Doğru. Olabilirdi bu tip şeyler. Ama olmadı Allah'a şükür. Olmayınca bir anda bir güven geldi. Ha, bu galiba sustainable, kalıcı bir e, durum Türkiye'de ve kalıcı bir istikrar var deyip daha yeni yeni radarlarına girdik. Yani yeni yeni bizi algıladılar. Yeni yeni bizim e, seviyelerimizi, şeylerimizi yükseltmeye başladılar. Ben size bir örnek vereyim. Bir isim vermeden bir e, enerji şirketi Türkiye'de yatırım yapacak. E, projelere bakıyor. Projelerde şöyle bir, ben de elimde e, dedim ki şu puan nedir? Yani I R R e, karlılık şeyine bakıyorlar. Yüzde iki ekstra bir karlılık olması şart diye koymuşlar. Niye? Ülke riski. Bundan yanlış hatırlamıyorsam iki sene önceydi. Ülke riski iki koymuşlar. iki puan daha Türkiye'ye koymamız lazım. Merak ettim, sordum. Yunanistan'da nedir? Yarımdı bu. İki sene önce. Yunanistan'a yarım koymuşlar. Yani Yunanistan'daki bir yatırım yaparken yüzde yarım daha fazla bir risk payı koymuşlar. Türkiye'ye iki koymuşlar. Bu kadar bilinçsiz bir şekilde e, Türkiye hakkında. Şimdi Allah'a şükür o yavaş yavaş oluştu. Dediğim gibi bir iki sene içinde, bir iki sene daha biz bunu, bu istikrarı, istikrar en önemli şey biliyorsunuz.
Doğru.
Yürütebildiğimiz takdirde bu radara girme ve yatırım e, arzuları realitede olur. Yabancı sermaye de hakikaten girer.
Bazen yabancılar e, kanalımızı da ziyaret ediyorlar. E, çeşitli genç insanlar e, Amerika'nın, Almanya'nın saygın üniversitelerinden üst düzey e, öğrencileri burada ağırladığımız, bizden briefing aldıkları günler de oluyor. Onlara hep şunu söylüyorum. Türkiye e, bir buzdağıdır. Dolayısıyla hiçbir meselede Türkiye'ye, bu şu anda aklıma doğaçlama geldiği için söylüyorum, türban meselesi olabilir, bu e, iç siyasi meselelerimiz olabilir, bu Türkiye'nin uluslararası derecelendirme notu olabilir, Türkiye'nin ekonomik dinamikleri olabilir. Hiçbir konuya buzdağı gerçeği dışında bakmamak lazım. Türkiye'yi tanıdıkları zaman buzdağın altındaki esas büyük potansiyel ve büyük güç görüldüğü anda müthiş bir e, algı patlaması yaşanıyor. Bunu siz teyit eder misiniz?
Tabii ki bunda da en önemli şeylerden biri galiba genç nüfusumuz. Ee, genç nüfusun tabii ki ilk bakışta sıkıntısı iş. Ancak bunun çok büyük bir e, faydası, çok büyük bir kazancı da nüfus çok flexible, çok çabuk yeni şeylere açık.
E, bugün e, yanlış hatırlamıyorsam yüzde altı yüz doksanlık dünya birincisiyiz internet kullanımında.
Doğru.
Dünya birincisiyiz yani artışta. Ve e, bu genç nüfustan dolayı zaten her şeyi çok çok çabuk algılıyoruz. Yaşlı e, eski dünya ülkelerine göre çok daha çabuk e, yeni şeylere alışabiliyoruz. Birincisi bu. İkincisi halkımızın geleneksel bir de e, çok çabuk paniğe girmemesi olayı var. Bu da yabancıların çok dikkatini çekiyor. Yani en ufak bir e, dışarıda bir e, en küçük bir kriz, bize göre küçük krizlerde hemen sokaklarda halk bir, bir protestolar, grevler, şunlar bunlar. Biz daha böyle alışığız bu tip şeylere ve o yüzden de daha çabuk e, bu tip şeyleri atlatabiliyoruz hakikaten.
Şimdi tabii bu kadar ekonomik performansımızla ilgili olarak takdir ve övgü, ama sizin deneyimlerinizden yararlanmak adına bu takdir ve övgüye ve bu algı patlamasına rağmen sizce niçin Türkiye bir Çin ya da bir başka rekabet içinde olduğumuz gelişmekte olan ekonomi gibi senede otuz, kırk, elli milyar dolar düzeyinde doğrudan yabancı sermaye yatırımı çekemiyor? Nereye takılıyoruz?
Şimdi e, arz ederseniz ilk olarak bu takdir övgüye bir dönmek istiyorum. Senelerce, belki hayatımın son yirmi senesini bu takdir övgüyü işitebilmek için uğraştım. Şimdi gelmeye başladı, çok korkmaya başladım. Çekinmeye başladım.
Bizi çok şımartır diye mi?
Yok şımartır değil de aslında biliyorsunuz açığımızı. Yani cari açığımızı biliyorsunuz.
Cari açık meselesi.
Biz halihazırda kırk milyar dolarlık bir enerji açığımız var.
Doğru.
Halihazırda otuz milyar dolarlık <clears throat> katma değeri düşük mal ihracatından doğan bir eksimiz var. Ve bunları şimdilik döndürebiliyoruz. İşte Arap Baharı'ndan dolayı, dünyanın diğer ülkelerindeki sıkıntılardan dolayı gelen paralarla döndürebiliyoruz. Ancak döndürebiliyoruz. Yani açığı daha kapatmış değiliz. Bu açık ekleniyor.
Doğru.
Benim e, tabii ki korkum ve benim şu anki uğraşım sadece profesyonel aman şu şirkete yatırım yapalım para kazanayımın dışında bir de insan bırakamıyor bazı şeyleri. Eyvah, en çabuk şekilde şu hazır şu övgüler varken şu övgüleri realiteye koymak. Yani ay Türkiye'yi çok beğendikle olmuyor. Gel arkadaşım yatır bakayım şu parayı. Elini taşın altına bir koy. Yoksa işte borsaya girdim, tahvile girdim falan değil. Bugün çıktım, yarın, yarın geldim. Bu, bu, bu olay değil. Biraz da hemen en çabuk şekilde yatırıma çevirmemiz lazım. Hem de önümüzdeki bir iki sene içinde yapmamız lazım bunu. Hazır dünya bu kadar sıkıntıdayken para nereye gidiyor? Şu anda Amerikan tahviline gidiyor biliyorsunuz. on senelik tahvili adamlar yüzde iki veriyor.
Biz yüzde altılardayken, altı buçuklardayken ya da beş senelik yüzde bir küsür.
Tabii.
Biz yüzde beş buçuk altılarda, beş virgül bir galiba yanlış hatırlamıyorsam, beş puan var, beş misli. Niye oraya gidiyor burada e, bu imkanlar varken? Bunu şu anda hemen kazanmamız lazım. Parayı buraya getirmemiz lazım ki bu övgülerin neticesi bir hüsran olmasın. Aksi halde biz yarın öbür gün bunu e, direkt sermaye, kalıcı sermaye çeviremezsek birincisi. İkincisi enerji işimizi bir an evvel birazcık olsun küçültemezsek, işte nükleer olsun, kömüre, yani yerli e, e, şeylere, kaynaklara e, girmeden küçüle, küçültemezsek ve katma değer yüksek ürünlere yönelemezsek, hükümetimizin inşallah bir takım yönlendirmeleriyle biraz geç kaldık ama geç kalmak yani hiç yapmamaktan iyi.
Kaynaklara dayalı. İyidir.
E, bunları yapmamız lazım diye düşünüyorum. Ve e, o yüzden de çok çabuk bu övgüye hakikaten e, evet övdünüz, hakikaten de böyle çıktı. Çünkü e, herkes T P G'ye dön, şey yapabilirsen T P G gibi böyle bir başarı hikayesi yapamayabilir. E, dünyada eğer biz bunu yaparsak belki elli milyar değil ama bu sene yirmi milyarı yapabilmemiz lazım. Önümüzdeki sene otuz milyarı, kırk milyarı çıkarabilmemiz gerekir.
Doğru.
Bunu hak ediyoruz da. Türkiye'de eksik olan bir tek para var. Nüfusumuz var. Ee, harcama gücümüz var. İş gücümüz çok çok iyi, çok kalifiye, birçok. Niye Avrupa Hindistan'dan I T alıyor? Mısır'dan almaya çalışıyor? Türkiye'deki bu gençler varken. Ve e, tek eksik para. Bu da e, başka petrolümüz olmadığına göre yabancı sermaye olarak onları buraya bir an evvel sokmamız gerekiyor.
Şimdi tabii konu bu yönüyle bakıldığı zaman, işte paradan açıldığı zaman Körfez bölgesi iki bin sekizde Lehman Brothers battığında kısmen petrol fiyatlarında beklenen üzerindeki gerileme nedeniyle biraz zor günler geçirdi. Ancak daha sonra petrol fiyatları sizin de izleyicilerinizden bildiği gerekçelerle neredeyse yüz dolarlar ve üzerini zorlamaya başladığı andan itibaren Körfez'in tekrar e, parasal kaynaklar açısından normalleştiğini ve yeniden dünyaya yatırım amacıyla bakmaya başladığına şahit olduk. Ve tabii Türkiye'ye de <clears throat> yoğun bir ilgi var. Siz geçmişe göre e, Körfez bölgesinden Türkiye'ye ekonomik ve politik anlamda bu yatırım ilgisinin, bu yatırım hamlesinin gerekçelerini nasıl görüyorsunuz?
Şimdi eskiden de Biliyorduk işte Arap sermayesi vesaire. Hatta biliyorsunuz genel medyada dalga da geçiliyordu. İşte Araplardan ne vesaire vesaire. Bunları hepimiz yaşadık. Şu anda dünyada e, son beş on senedir siz çok daha iyi biliyorsunuz. Sermaye, daha doğrusu mülk el değiştiriyor. Batıdan doğuya doğru gidiyor.
Doğru.
Yani e, görüyorsunuz şimdi Dexia mesela misalen bir ihtimal Katarlılar tarafından alınacak. Koskoca bankaları.
Doğru.
Bu, bu gibi şeyler el değiştiriyor. Yavaş yavaş dünyada bir mülkiyetin e, batıda zengin bildiğimiz batı ülkelerinden Orta Doğu e, ve Çin bölgelerine doğru aktığını, çok da süratli, yavaş yavaş değil gittikçe süratli bir şey gittiğini görüyoruz. Birincisi şey bu, tespit bu. Türkiye bu arada nerede? Türkiye eskiden e, siyaseten bir kere, burada liderlik gene tekrar işin içine giriyor. Siyaseten e, İslam dünyası tarafı, tarafından çok fazla kabul görmüyordu. Müslüman olarak kabul görmüyordu. Bu dediğimi belki bazıları e, karşı çıkacak. Benim kendi şahsi görüşüm bu. Ama şu anda Türkiye'nin onlar için Müslümanlığından şüpheleri yok ama batıya açık, liberal ekonomi, hani model dendiğinden çekiniyorlar ya, bal gibi de model. Yani hiç çekinmeye de gerek yok. Çünkü siz yapmıyorsunuz ki onlar öyle görüyor. Onlar görmese siz istediğiniz kadar söyleyin biz iyiyiz, biz iyiyiz diye.
Doğru.
Ve nitekim ben kendim çok fazla görüyorum ki e, Körfez sermayesi gittikçe buraya daha fazla gelmeye başladı. Bir de buna, bir de buna e, bu Arap Baharı'ndan dolayı kaçan sermayeleri eklersek, çünkü kaçarken eskiden nereye gidiyordu sermayeler? İsviçre'ye giderdi. Hadi daha ileriye belki Amerika'ya giderdi. E, on bir Eylül'den sonra çok fazla Amerika'ya kimsenin gittiği yok. İsviçre tamamen açık oldu. Türkiye'de de imkan olduğunu gördüler, istikrar olduğunu gördüler. Oradan da bize oldukça fazla sermaye akımı olduğunu biliyoruz, görüyoruz. Zaten başka türlü yetmiş milyarı nasıl çevireceğiz?
Bir de tabii belki Körfez bölgesine onlarla olan ilişkilerimizde son derece samimi olduğumuzu da artık hissettirdiğimiz bir dönemin içindeyiz.
İşte ona başta onu söylemeye çalıştım.
O da liderlik motifiyle bağlantılı.
Liderlikle, liderlikle alakalı. Zaten her şey liderlik değil mi? Şirketlerde iyi bir genel müdür, iyi bir e, yönetim kurulu başkanı varsa o şirket e, gidip gidiyor.
Doğru.
Aynı şekilde memleketlerde de öyle. Şu anda Türkiye'deki e, Türkiye'nin şansı sekiz senedir, dokuz senedir aynı ekibin iş başında olmasıdır. Bu ekip ikide bir değişip bambaşka taraflara gitmiyor.
Ee, Avrupa'nın şanssızlığı da Schröder ve Blair Chirac ekibinden sonra tam tersi liderlikte hakikaten yanlış yapan ve çok fazla elini masaya vuramayan lider, lidersizlikten dolayı oldu bu iş Avrupa'da da. Amerika'da da onu söylüyorum. Obama'nın biraz daha elini masaya vurması gerekir. Onların işi daha kolay. Tek ülke. Öbür tarafta yirmi yedi tane ülke, yirmi yedi tane ses çıkıyor.
The Sadness of the Leadership diye hemen hemen The Economist'te, e, Financial Times'ta aklınıza gelebilecek Avrupa'da yayınlanan birçok ekonomi ve siyaset e, dergisinde ve gazetede zaten bu liderlikle ilgili konunun altını dediğiniz gibi çok sık çiziyorlar.
Evet.
Şimdi e, hiç şüphesiz yarın e, Texas Pacific Group Capital'ın e, Türkiye'de gerçekleştireceği toplantı e, belki e, Türk iş dünyasına e, verilecek mesajlar ama dolaylı olarak e, dünyadaki diğer e, doğrudan yabancı sermaye yatırımcıları açısından da çok önemli mesajların e, dile getirileceği bir toplantı olacak. Bu toplantıya sürpriz isimler de e, katılıyor. Belki bunları da e, paylaşacaksınız ve e, Sayın Ali Babacan'ın belki açılışını Sayın e, Mehmet Şimşek'in de e, Başbakan Yardımcımız ve Maliye Bakanımızın da kapanış konuşmasını yapacağı çok çok önemli bir toplantı. Bu toplantının e, önemini tekrar vurgulayabilir miyiz?
Evet, şimdi yanlış hatırlamıyorsam bu kadar şeffaf bir ilk olacak e, T P G'nin buraya e, bu toplantıya gelmesi. E, şeffaf diyorum çünkü gayet açık bir şekilde e, bir anlatabilecekleri bir hikayeleri var. Bir e, başarı hikayeleri var. Bu başarı hikayelerinden bahsedip e, Türkiye'de neler yapmak istediklerini anlatacaklardır. E, ve e, güzel olan şey şu, bu kadar önem vermeleri ilk başlangıçta söylediğim gibi bana gurur veriyor. Yani Türkiye'yi hakikaten artık bir yere getirmişiz. Artık radarlarda görmekten sonraki adıma gelmişler. Şu anda proje arıyorlar. Yatırım yapacak proje aranıyor. Bunu da açık açık kendileri yarın beyan edecekler. Ee, Türkiye'ye güveniyorlar. En zor bir sektörde bir başarı elde et, etmişken e, daha e, değişik sektörlere girmek istiyorlar. Benim onlardan e, ricam şu oldu. E, T P G, e, Texas Pacific Group şu anda dünyanın en fazla fon toplayabilen çok ender fonlarından biridir. Ve e, çok yüksek meblağlarda yatırımlara girmeye mecburlar. Çünkü e, fonları çok yüksek. kırk milyar dolarları aşan fonlar bir tanesi. Ve e, fakat Türkiye'de bu cesamette, bu irilikte, bu büyüklükte şirketler çok enderdir. O şirketlerin ise para ihtiyacı, Texas Pacific dendiği zaman aa, kapital verecek, sermaye verecek denir şey. Para ihtiyacı zaten bir şekilde hallediliyor. Bankalar var, Allah'a bin şükür Türk, Türk bankaları çok likit bir yer dünyaya baktığımızda. Ama Türkiye'de Eksik olan e, daha orta ölçekli şirketlerin e, imkansızlıkları vardır. Onların sermayeye ulaşması e, daha düşüktür. T P G sadece, T P G'nin özelliği şu. Diğer yatırım e, şirketlerine göre T P G operation'lara, yönetime giriyor. Zaten kuruluşundan bu yana on, onunla meşhur. Yani bir şirketi alıp yönetimine de yardımcı oluyor. Çok fazla yönetim e, konusunda e, tecrübesi olan insanları var. İşte Continental Airlines iflastan alıyorlar. Dünyanın en iyi airline şeylerinden, hava yollarından biri olarak satıyorlar. General Motors'a giriyor son üç sene evvel iki bin sekizde David Bonderman. E, Obama'nın arzusu üzerine, o da iflas etti biliyorsunuz. Hı hı. General Motors'u tekrar borsaya sokuyorlar. E, bunun gibi e, yani şirketlerimize sadece ben sermaye koyayım, seninle beraber otobüsle bir yere gidelim değil. Aynı zamanda hakikaten bu şirketin en iyi şekilde yöneltilmesine, yönetilmesine çalışıyorlar. Ayrıca çık-, çıktıkları zaman da para kazanmak istediklerine göre mecburlar bu şirketi yükseltmelerine.
Tabii.
O yüzden de ortakları için ideal bir olay. Ortakları kalmak istiyorsa şirketin değerini çok daha artırarak kalabilirler onlar çıktığında. Nitekim biz bunu e, bin dokuz yüz ne zamandı? doksanların sonu binde yaptık. Merrill Lynch ve Bank of America'yı ortak aldık. Aynı şekilde T P G gibi e, yatırım şirketleri. Ve evet, düşük bir fiyattan girdiler. Çıktıklarında beş misli fiyatta satıldı. Yani aslında ilk bir başarı o zamanlar belki e, Türkiye'de bir ilktir bu kadar başarı. Ama daha küçük şeydeydi. Halka açıldı hatırlarsınız iki bin beşte BİM.
Doğru.
Ve o zaman çıktılar onlar. Ama BİM'e çok büyük bir katkıda bulundular. Bir kere yönetim katkısı var. Şirketin şeffaflaş, şeffaflaşması, şirketin muhasebesinin tamamen bütün dünyaya uygun bir hale gelmesi, düşünüş tarzının dünyaya açılması, bunları veriyorlar.
Şimdi tabii e, siz bu önemli mesajları vermeye başladığınız andan itibaren e, biliyorum ve tahmin ediyorum ki Anadolu'dan gerçekten KOBİ'lerimizin e, dünyayla eklemlenme anlamında çok ciddi taleplerine de e, muhtemelen, muhtemelen mazhar olmaya başladınız. Size çok ciddi talepler geliyor. E, Texas Pacific Group Growth bu yönüyle bakıldığı zaman yirmi milyon dolar düzeyinde e, belki Anadolu KOBİ'lerimiz için belirttiğiniz anlamda belki yönetim know-how'ını da onlarla paylaşacak şekilde e, Türkiye'de belki de çok çok önemli açılımlara imza atacak. E, bu yönüyle bakıldığı zaman e, Anadolu'daki KOBİ'lerimiz açısından ne tür fırsatlar söz konusu?
E, ben e, aynı fikirdeyim. Bize bayağı bir iş çıkacak tabii. E, fakat en önemli şey de o. Türkiye'nin e, bel kemiği orası. iki, üç, beş tane şirket değil.
Bir orta e, sınıfın, orta e, ölçekli şirketlerdir bel kemiği. Almanya niye çok güçlü? Bundan dolayı çok güçlü. Ve e, hakikaten bilinen, görülen üretim serma, üretime yönelik bir e, gücü olmasından dolayı böyle krizlerde anlaşılıyor bunun şeyi. Yani Avrupa Avrupa krize girdi tamam da ilk çıkacak olan Almanya'dır. Bundan dolayı. Yani e, orta ölçekliği, orta ölçekliği yalnız tabii iyi bir orta ölçekli nedir? Yani üç milyon mudur, beş milyon mudur, on elli milyon mudur? Tabii her memleketin kendisine göre bir şeyi var. E, haklısınız. E, hele yarından sonra burada çok büyük bir e, gelişme bekliyoruz. Buna inşallah karşılık verebiliriz. E, bu şirketlerimize benim tavsiyem, şahsi tavsiyem, biraz evvel B İ M örneğini verdim. Kendi örneğimi gördüğüm için e, daha büyümek isteniyorsa ve sıkıntı, yönetim sıkıntısı veyahut sermaye sıkıntısıysa burada T P G yardımcı olabilir. E, hemen halka açılmadan önceki bir adım olarak düşünmek lazımdır. Halka açılmayı en son adım olarak düşünmekte fayda var. Çünkü e, yüz liralık bir şirketi beş yüz lira değerine getirip halka açmak başka, yüz lirayken halka açmak <coughs> bambaşka. Ve üstelik halka açmak kolay bir şey değil. <coughs> Çünkü yönetimin buna hazırlık olması, yani hazırlanması, e, genelde bizim şirketlerimiz hep patron yöneticidir daha. Yani yeni kurulmuştur. Patron yirmi sene, otuz sene, on sene evvel kurmuştur. Daha hazırlıklı değildir halka açmak bu kadar şeffaflığa. Buna hazırlıktır tahmin ediyorum.
E, tabii bu anlamda çok çok önemli mesajlar ver, verecek olan e, Amerikalı konuklar e, burada olacak.
Evet.
Bunların arasında sürpriz isimler de var. E, bu konuda e, bilgi vermek ister misiniz?
Sürpriz isim. Doktor Henry Kissinger diyorsunuz herhalde.
Evet. Bizim açımızdan e, Amerika
Ee, Doktor Kissinger e, sağ olsun e, hakikaten Türkiye'mize çok e, seven, bir kere memleketimizi seven ve bize çok yardımcı olan bir isimdir. Geçtiğimiz on on beş sene içinde e, çok yakın bir dostluğumuz oluştu. Kendisine rica ettim, dedim böyle böyle bir şeyimiz var, gelir misin? Gelirim dedi ve kendisi de yarın gelecek, bir öğle yemeğinde bir kısa bir konuşma yapacak. <coughs> Bunun dışında Growth'un biraz evvel bahsettiğimiz e, küçük yatırımcılar için onun e, kurucusu ve C E O'su sadece bir günlüğüne geliyor bu iş için. Tabii ki David Bonderman, e, T P G'nin kurucusu ve patronu geliyor. E, ve toplam dört ortağı daha geliyor T P G'nin.
Türk ekonomi medyasının yarınki e, bu toplantılarda gerek bizim sayın bakanlar gerekse e, yurt dışı muhataplarımız tarafından Türkiye'nin yakın geleceği için verecekleri mesajları herhalde çok dikkatle takip etmeleri gerekecek.
İnşallah faydalı olur.
Burada e, siz yine tecrübelerinizle Amerika Birleşik Devletleri'nde sizinki aslında bu yönüyle bakıldığı zaman Amerikan sermayesinin Türkiye'de doğrudan yabancı sermaye yatırımı olarak çekilebilmesi noktasında ne tür başarılar elde edilebileceği noktasında hakikaten e, çok iyi bir örnek e, önümüzde. Bu yönde bakıldığı zaman Amerika Birleşik Devletleri'nde Türk ekonomisinin <coughs> sizce bilinirliğini ve daha ciddi boyutlarda A B D'li yatırımcıyı ülkeye çekmeyi nasıl başarabiliriz? Orada neler yapmamız gerekiyor? Nasıl okuyorsunuz süreci?
Şimdi geçen demin de konuştuğumuz gibi bu e, Türkiye'de gelecek olan her türlü reform onların çok dikkatini çekiyor.